Kürsüde. Bakıyoruz, gündemi aldığımız zaman yazı işlerinin hazırladığı gündem yanında yazıyor. Bu maddeyle ilgili karar yazıyor. Ama nedense karar kısmı daksille siliniyor, geri çekilecek yazıyor. Şimdi deniyor ki kanun geçti, kanundan sonra tekrar değerlendiririz. Bizim kanunla işimiz yok. Biz bunu komisyonu kuralım, daha sonra da kanunla ilgili içini doldururuz, işleyişini süreriz diye yaptık ama bugün son dakika gelen bir telefonla herhalde geri çekilecek dendi. Aslında bu kanun 3 gün önce çıkmıştı. 3 gündür niye geri çekilmedi? Bugün karara bağlanacak olan sizin de karar yazdığınız yazı işleri olarak geri çekildi. Burada art niyet arıyoruz. Bizim iyi niyetimize karşı art niyet arıyoruz. Burada İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ve haliyle de Buca Belediyesi'nin bu işi beceremediğini görüyoruz. Bu kanun 2004 yılında zaten çıkmıştı. Tamamen bu yetki belediyelere verilmişti bu konuyla ilgili. Burada 3 büyük kentin sokak hayvanları nüfusları açıklandı 3 ay önce. 3 büyük şehirde 668.900 sokakta köpek bulunuyor. Başkent Ankara'da 90 bin, İstanbul'da 128 bin, İzmir'de 450 bin tane sokak köpeği var. 2004 yılından beri İzmir Büyükşehir Belediyesi ve en büyük ilçesi Buca Belediyesi sorumluluklarını yerine getiremediği için zaten hayvanlarımız sokakta sahipsiz kalmıştır. Biz bunları söylemedik, iyi niyetli davrandık ama bundan sonra yüzünüze vuracağız hatalarınızı, bu konuyla ilgili eksiklerinizi yüzünüze vuracağız. Burada da dediğim gibi ben siyasi bir karar olduğunu düşünüyorum.
Hepimiz gördük. Bence bu konuda siz sokak hayvanlarını korumuyorsunuz, sokak hayvanlarını düşünmüyorsunuz şeklinde bir söylemde bulunması asla mümkün değil. Bunu kabul etmiyoruz. Şimdi burada belediyelerin eksik çalışması, fazla çalışması öyle bir durum yok. Bunu bizzat ben geçen dönem şahidim. Yasa kapsamına zaten önceki dönem topla, aşıla, kısırlaştırma yerine bırak vardı ve belediye de ne zaman arasak, bilmiyorum büro müdürüm burada mı, hemen yarım saat, bir saat sonra gelip gerekli tedaviyi, üzerine düşen bütün bakımı kanun kapsamında bütün yükümlülükleri bilfiil yerine getirmiştir. Biz bakın bir yasa çıktı meclisten, tartışmalarla çıktı, ötenezi vardı, yoktu, sonra kaldırıldı. Şimdi bir muğlaklık var diyoruz, uyutulması mümkün olabilir diyoruz. İşte kamusal tehlike olursa uyutur musun, uyutmaz mısın, toplar mısın? Hala bir muallaklık var. Ve genel başkanımız da yasayı yürütmeyi durdurma talebiyle Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacağını söyledi. Biz bu anlamda bu hala bir muğlaklık varken, hala bir tereddüt varken önce her şeyin bir oturmasını, yasaların uygulanmaya başlanılmasını, ondan sonra biz elbette oturup konuştuğumuzda meclisimizi de yalnız bırakmayız. Oturup hep birlikte o karara imza atıp o komisyonu kurarız. Bu da buna ilişkindir.
Asla bir art niyette bulunmamaktadır. Teşekkür ederim. Geri çekilmesi kararı uygundur. Biz de grup olarak o karara uyuyoruz.
Buyurun Fatih Bey.